Sevgili gençler merhaba. Türkçenin Fatihi kanalına hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeni Fatih Ararat. Bu video ile birlikte sizinle yeni bir seriye başlıyoruz. 2018'den 2024'e LGS'de çıkmış soruları konu konu ayırarak birlikte çözeceğiz. Bu sayede sen de hangi konuda hangi yıl hangi soru sorulmuş, konunun hangi yönü üzerinde durulmuş, Milli Eğitim o konuyla ilgili hangi tarzda soru sormuş bunu görebileceksin. Videoyu dikkatle izlersen sana katkıda bulunacağına inanıyorum. LGS'de çıkmış soruları konu konu Volkan Ertuğrul hocam ayırmış sağ olsun. Onun hazırladığı PDF'lerden yararlanacağız çözerken. Aynı zamanda ben PDF'leri aşağıya bırakacağım. Sen de istersen oradan indirerek videoyu o PDF üzerinden takip edebileceksin. Yine aynı şekilde Volkan Ertuğrul hocamın kendi adında bir internet sitesi de var. Orada da yine LGS ile ilgili diğer dokümanları bulabilirsin. İlk videomuzda sizlerle 2018'den 2024 LGS'sine kadar fiilimsiler ve cümlenin ögeleri konularında hangi yılda hangi sorular çıkmış birlikte çözeceğiz. Soruların çözümüne geçmeden önce eğer hala kanala abone değilsen abone olursan sevinirim. Bu video ile ilgili görüşlerini videonun altına yorum şeklinde bırakabilirsin. Hazırsan ilk olarak fiilimsiler konusunda hangi yıl hangi soru sorulmuş, hangi yılda soru çıkmamış onu inceleyelim. Daha sonra da çözümüne geçelim. Fiilimsilerden yıllara göre çıkan sorulara baktığımızda her sene ortalama bir tane fiilimsi sorusu sorulmuş. Yıllara baktığımızda 2021 yılında dil bilgisi sorusu sorulmadığı için o yıl fiilimsi sorusu da sorulmadı. 2022 yılında dil bilgisi sorusu sorulmuştu ama fiilimsi sorusu sorulmamıştı. Ağırlıklı olarak baktığımızda 2018'de zarf fiil, 2019'da sıfat fiil, 2020'de zarf fiil, 2023'te sıfat fiil, 2024'te çekimli fiil olarak çıkmış. Yani hangisi fiilimsi değildir diye sormuş 2024'te. Fiilimsi olmayan sözcük çekimli fiildi. Şöyle yılları derli toplu bir şekilde incelediğimizde isim fiilden soru çıkmadığını görüyoruz. Genel olarak soru dağılımına baktıysak 2018'deki soruyla başlayalım. 2018 yılını inceliyoruz arkadaşlar. 2018'de çıkan sorumuz bu. Bu kadar büyük bir metni sadece fiilimsi sorusu için vermemişti tabii ki. 2018 yılında yanlış hatırlamıyorsam bu metne bağlı olarak 4 tane soru sormuştu. Bu sorulardan bir tanesi de fiilimsi sorusu. Bu metindeki numaralanmış kelimelerden hangileri zarf fiildir diye sormuş. Şimdi ilk olarak baktığımızda altını çizdiği kısım çıkardığı. Eğitim uzmanı Bilge Buğhan Musa geri dönüşüm üzerine çıkardığı 4 yeni hikaye kitabıyla çıkarmak fiili dık dik sıfat fiil eki almış bakın burada. Önünde de isim var. Nasıl hikaye kitabı veya hangi hikaye kitabı geri dönüşüm üzerine çıkardığı hikaye kitabı. Dolayısıyla birincisi sıfat fiil olduğu için eliyorum. Soru bize zarf fiili sormuştu. Diğerine baktığımızda Bilge Buğhan Musa doğanın nasıl korunabileceğini kitaplarında verdiği yöntemlerle somutlaştırıp somutlaştırmak fiili ıp ip zarf fiil eki almış burada. Evet, ikinciyi alacağım. Diğerine baktığımızda sorumluluklarını yerine getirmelerine aracı oluyor dediğinde getirmek fiili mema isim fiil eki almıştı burada. Bu da isim fiil olduğu için eliyorum. Dördüncüsü ise geri dönüşüme gitmeden ne şekilde faydalanabileceğimiz dediğinde gitmek fiili madan meden zarf fiil eki almıştı. Dolayısıyla 2 ve 4 zarf fiildi. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacaktı.
2019 LGS'de çıkmış fiilimsi sorusuna baktığımızda buna göre aşağıdakilerin hangisinde sıfat fiil kullanılmıştır diye sormuş. Bu kez ertesi yıl bize sıfat fiili sormuş bakın. Yukarıda sıfat fiili anlatmış. Dedesinin elini öptü cümlesinde öptü sözcüğü çekimli fiil ve cümlenin yüklemi demiş. Dedesinin öpülesi ellerini hatırladı cümlesinde öpülesi sözcüğü fiil anlamını korumakla birlikte, yani hareket anlamını korumakla birlikte kendisinden sonra gelen ismi nitelediği için sıfat fiildir. Bak hep sıfat fiili bulduğumuzda cümlede size önündeki ismi gösteriyorum. Milli Eğitim de burada ona vurgu yapmış. Yani önündeki ismi nitelemesine vurgu yapmış. Cümlede sıfat göreviyle kullanılmasına vurgu yapmış. Elleri isim burada. Nasıl eller? Öpülesi eller. Bak öpülmek fiili ası esi eki almış. Ve bize sıfat fiil kullanılmıştır diye soruyor. A şıkkı meyvesiz ağaca kimse taş atmaz. Burada meyvesizi sakın sıfat fiil olarak almaz. Bu sadece sıfat. Nasıl ağaç? Meyvesiz ağaç. Ama fiilden gelmemiş bakın. Sıfat fiil arıyorsak esas olarak fiilin sıfatlaşmış halini arıyoruz. Bu yüzden A'yı eliyorum. Ceyhan'da hayat ancak yaşayarak tecrübe edilir dediğinde yaşamak fiili arak erek zarf fiil eki almış. Dolayısıyla Ceyhan'ı da eliyorum. Denizli'de öğrenmenin sınırlarını genellikle kendiniz koyarsınız dediğinde öğrenmek fiili mema isim fiili eki almıştı. Denizli'yi de eliyorum. Bursa'da menfaatleri için küçülmeyen insan büyüktür. Bak burada küçülmek fiili olumsuz yapılmış, küçülmemek. Fiilimsilerin de olumsuzluğunu mame ile yapabiliyoruz. An en sıfat fiil eki almış. Bak önünde isim var. Nasıl insan? Küçülmeyen insan. İnsan ismini nitelemiş. Dolayısıyla bir fiilin sıfatlaşmış halini görüyoruz burada. Yani bir sıfat fiil var. Bu yüzden cevabımız Bursa olacaktı. Üçüncü soru 2020 yılına ait bir soru. 2020 yılında ise bize yine zarf fiili sormuş. Zarf fiil yoktur diye sormuş bu kez olumsuz soru köküyle. Yukarıda bize zarf fiili açıklamış bakın. Durum veya zaman bildiren fiilimsilere zarf fiil demiş. Murat Nehri donunca gençler üzerinde top oynuyormuş dediğinde donmak fiili ınca ince zarf fiili almış ve zaman bildirmiş bakın. Gözlerini kitaptan ayırmadan sorduğum soruya cevap verdi. Nasıl cevap verdi? Ayırmak fiili madan meden eki almış, gözlerini ayırmadan, burada da durum anlamı katmış. Birinci cümleye baktığımızda yaz aylarında tamamen kuruyan Karamuğla Deresi'nin, bak kurumak fiili an en sıfat fiili kaldı. Önünde dere ismini niteledi. Nasıl dere? Kuruyan dere. Bu yüzden burada sıfat fiil vardı. Devam ettiğimizde yatağını takip ederek dediğinde bak etmek fiili arak erek zarf fiili eki aldı işte. Durum bildiriyor bakın burada. A'yı eliyorum. İkinci cümlede saburhanenin sürprizli sokaklarına doğru yol alırken almak fiili r'ken zarf fiil eki aldı bak burada. Bu kez zaman anlamı katan bir zarf fiil görüyoruz. 2'yi de eliyorum. Dördüncüde ise evlerin ahşap bölümleri saburhaneli kadınların titizliğiyle siline siline özgün ve büyülü bir sanat eserine dönüşmüş sanki. Bak silinmek fiili A, A zarf fiil eki alarak yine durum anlamı katan bir zarf fiil olmuş. Bu yüzden dördüncüyü de eliyorum. Üçüncü cümleye baktığımızda kim bilir üst üste kaç kat kireç atılmış bembeyaz boyalı evleri keşfetmek için sokak aralarına dalıyorum. Kaç kat kireç atılmış bembeyaz boyalı evler. Nasıl evler? Kaç kat kireç atılmış bembeyaz boyalı evler. Buradaki mışmış sıfat fiildi. Keşfetmek dediğinde ise buradaki makmek eki ise isim fiil eki. Ama cümleye baktığımda zarf fiil yoktu. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacaktı. 2021 yılında LGS'de dil bilgisi konuları çıkmamıştı. 2022 yılında ise fiilimsi konusu çıkmamıştı. 2023 yılında çıkan fiilimsi sorusuna baktığımızda bu parçadaki altı çizili fiilimsi türleri aşağıdakilerin hangisinde bir arada kullanılmıştır diyerek diğer yıllara nazaran bir tık daha zor bir soru sormuş. Yukarıda fiilimsiyi kısaca anlatmış. Şimdi verdiği metne baktığımızda bir rüzgar esse şimdi gökyüzünden mavinin kokusu delip geçse benliğimi dediğinde delmek fiili ıp ip zarf fiil eki aldı. Dolayısıyla bir tane zarf fiil kullanılmış. Umut dolu bir rüyaya yolum düşse yemyeşil kırlarda keyifli bir düş olsam çayırlara kök salan dediğinde çayırlara kök salan keyifli bir düş. Cümleyi devrik kurmuş burada. Salmak fiili an en sıfat fiil eki alarak keyifli bir düş ismini nitelemiş. Dolayısıyla burada da sıfat fiil vardı. Peki soru ne diyordu? Altı çizili fiilimsi türleri bir arada kullanılacak diyordu. A şıkkına baktığımda dünyanın dört bir yanından sanatçıların bir araya geldiği günde gelmek fiili dık dik sıfat fiil eki aldı. Önündeki ismi niteledi bak. Gökyüzünde süzülmüşüm sessizce. Burada sadece sıfat fiil vardı. Dolayısıyla A'yı eliyorum. B şıkkında kollarımı savura savura, bak savurmak fiili A, A zarf fiil eki aldı. Burada bir kez zarf fiil var. Bir de sıfat fiili bulmam lazım. Tüm insanlarla birlikte kendimi müziğin ritmine bırakırken dediğinde yine zarf fiil var. Burada sıfat fiil yoktu. B'yi eliyorum. Denizli'de su gibi akınca dediğinde bak akmak fiili ınca ince zarf fiil eki aldı. Su gibi akınca zaman sonbaharı uğurlamanın vaktidir dediğinde uğurlama ise isim fiildi. Burada da sadece zarf fiil ve isim fiil vardı ama bize zarf fiil ve sıfat fiil lazım. Bu yüzden Denizli'yi eliyorum. Ceyhan'a baktığımızda el ele tutuşarak dediğinde tutuşmak fiili arak erek zarf fiil eki aldı. Şarkılar söyleyelim neşe içinde doğmuş güne. Nasıl gün? Doğmuş gün. Doğmak fiili mışmış sıfat fiil eki aldı. Sıfat fiil ve zarf fiil bir arada kullanılmış. Tıpkı yukarıda soru kökünde verdiği gibi. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacaktı. Gelelim son LGS'ye. Geçen sene yapılmış olan 2024 LGS'sinde çıkmış fiilimsi sorusuna baktığımızda bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangisi fiilimsi değildir? Bak 2023 ve 2024'te soruların zorluk seviyesi bir tık daha artmış. Bu konuda dikkat etmek lazım. Bakalım metne hemen. İlkbahar yaz, sonbahar kış oyununda oyunculardan birisi hakem seçilir.
Hakemin görevi oyunu yönetmek. Bak yönetmek isim fiildi. Dolayısıyla A'yı eliyorum. Çünkü bana fiilimsi olmayanı soruyor. Yani mevsimlerin isimlerini söylemektir. Ebe olmak üzere iki oyuncu seçilir. Ebelerin amacı hakemin söylediği mevsimlerdeki hangi mevsimler? Hakemin söylediği mevsimler. Bak mevsimler isim. Söylemek fiili dık dik, sıfat fiili eki alarak mevsimler ismini nitelemiş. Dolayısıyla Bursa'yı da eliyorum. Oyuncular ikişerli grup oluşturarak dediğinde oluşturmak fiili arak erek zarf fiili eki aldı. Durum anlamı kattı. Bu da bir fiilimsiydi. Üçüncüyü de eliyorum. Bir mevsim adı seçerler. Seçmek fiili R geniş zaman kip eki aldı. Üzerine üçüncü çoğul kişi eki aldı. Onlar seçerler. Dolayısıyla bu bir çekimli fiildi. Fiilimsi değildi. Bu yüzden cevabımız Denizli olacaktı. 2018'den 2024'e çıkmış fiilimsi soruları bu kadardı arkadaşlar. Fiilimsi konusunu tamamladıysak bir de cümlenin ögeleri sorularına bakalım. Cümlenin ögeleriyle ilgili çıkmış soruları incelediğimizde bakın 2018'de çıkmamış, 2019'da çıkmamış, 2020'de bir tane soru çıkmış, 2021'de çıkmamış, 2022'de bir tane soru çıkmış, geri kalan 2023 ve 2024 yıllarında da çıkmamış. Kısaca baktığımızda LGS'de şimdiye kadar iki tane cümlenin ögesi sorusu sorulmuş. Bir tanesinde bize özneyi sormuş, diğerinde ise bize yer tamlayıcısını sormuş ama yer tamlayıcısı yoktur şeklinde sormuş. Şimdi seninle bu sorulara bakalım. 2020'de çıkan cümlenin ögeleri sorusuna bakıyoruz. Bu açıklamaya göre aşağıdakilerin hangisinde altı çizili öge cümlenin öznesidir? Yukarıda bana kısaca özneyi anlatmış. B şıkkına bakalım. Sağlı sollu ırmaklar kasabadaki doğuya meyilli sokakları canlandırmıştı. Yüklemimiz canlandırmıştı. Canlandıran ne? Sağlı sollu ırmaklar. Burası özneydi bak. Peki nerenin altını çizmiş soru? Neyi canlandırmıştı veya nereyi canlandırmıştı? Kasabadaki doğuya meyilli sokakları bana nesnenin altını çizmiş. Oysa altı çizili öge özne olması gerekti. B'yi eliyorum. C şıkkında ilkbahar rüzgarıyla neşelenen martılar sessizliğe bürünen sokağı çınlatıyordu. Yüklemimiz çınlatıyordu. Çınlatan ne veya çınlatan kim? İlkbahar rüzgarıyla neşelenen martılar. İşi yapan martılardı. Özne burası. Peki neyi çınlatıyor veya nereyi çınlatıyor? Sessizliğe bürünen sokağı. Yine nesnenin altını çizmiş. Öznenin değil. Bu yüzden Ceyhan'ı eliyoruz. Denizli şıkkı derme çatma kır bahçesini genç bir dut ağacının gölgesi koruyordu. Yüklemimiz koruyordu. Koruyan ne? Genç bir dut ağacının gölgesi. Özne burasıydı. Peki neyi koruyordu? Derme çatma kır bahçesini. Bu kez yine aynı şekilde nesnenin altını çizmiş. Denizli'yi eliyorum. Buradan şunu çıkartıyoruz. Milli Eğitim özne ile nesnenin üzerinde durmuş. Özne ile nesneyi öğrencilerin karıştırabileceğini düşünmüş. Ki çok doğal. Çünkü özne ile nesnenin ortak bir sorusu var. Ne sorusu? Bu ne sorusunu doğru sorabilmen için Cümlenin ögelerini bulma sırasına mutlaka uyman lazım. Yani yüklem, özne ve nesne sırasını takip etmen lazım. Buna yön kuralı diyoruz. A şıkkını incelediğimizde pencerenin önündeki ağacın çiçekli dalları rengarenk bir kelebeği ağırlıyordu. Ağırlıyordu yüklem. Ağırlayan ne? Bu işi yapan kim? Pencerenin önündeki ağacın çiçekli dalları. Özne. İşte öznemiz burası. Bu kez öznenin altını çizmiş. Cümlede yine nesne var bak. Neyi ağırlıyordu? Rengarenk bir kelebeği. Burası nesneydi ama. İşte bu kez nesnenin altını çizmemiş, özneyi doğru göstermişti. Cevabımız Adana olacaktı. Gelelim LGS'de şimdiye kadar çıkmış cümlenin ögeleri ile ilgili iki sorudan diğerine. O da 2022 yılında sorulmuş. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde yer tamlayıcısı yoktur şeklinde sorulmuş. Bakalım, tropikal kuşaktaki okyanuslarda yılda ortalama 80 tropik fırtına meydana gelir. Yüklem bileşik bir fiil olduğu için bölmeden meydana gelir şeklinde yüklem olarak alıyorum. Meydana gelen ne? Yılda ortalama 80 tropik fırtına. Özne burasıydı. Nerede meydana gelir diye sorduğumda tropikal kuşaktaki okyanuslarda, burası ise yer tamlayıcısıydı. Dolayısıyla birinci cümlede yer tamlayıcısı olduğu için A'yı eliyorum. İkinci cümlede koşullara göre bu şiddetli fırtınalar kasırgalara dönüşebilir. Yüklemimiz dönüşebilirdi. Dönüşen ne? Bu şiddetli fırtınalar. Burası özne. Neye göre dönüşebilir? Koşullara göre. Burası ise zarf tamlayıcısıydı. Neye dönüşebilir peki? Kasırgalara. İşte yer tamlayıcısı buradaydı. Birinci cümledeki yer tamlayıcısını da renklendirelim. Tropikal kuşaktaki okyanuslardaydı. Dördüncü cümleye baktığımızda ise bu nedenle Afrika'nın batı kıyılarında oluşan tropik bir fırtına Kuzey Amerika'nın doğu kıyılarına ulaşabilir. Yüklem ulaşabilir. Ulaşan ne? Afrika'nın batı kıyılarında oluşan tropik bir fırtına. Özne burası. Neden ulaşabilir peki? Bu nedenle burası zarf tamlayıcısıydı. Peki nereye ulaşabilir? Kuzey Amerika'nın doğu kıyılarına, işte burası yer tamlayıcısıydı. Bu yüzden 4'ü de eliyorum. 2'yi de elemiştik. Şimdi 3. cümleye bakalım. Kasırgaların hızı saatte 119 kilometreyi aşabilir. Yüklemimiz aşabilir. Aşabilen ne? Kasırgaların hızı, özne. Neyi aşabilir? Saatte 119 kilometreyi. Burası da nesneydi. Cümlede yer tamlayıcısı yok. Bu yüzden cevabımız 3. cümle olacaktı. Yani Ceyhan'dı. Umarım bu video senin için faydalı olmuştur. Bu serinin faydalı olacağını düşünüyorsan, devamının gelmesini istiyorsan yorumlarda bunu belirtebilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak, sağlıcakla kal.